Geçtiğimiz yıl dokuz Temmuz'da Hendek'te e, havai fişek fabrikasında patlama meydana gelmişti. Patlamada yüz yirmi yedi kişi yaralanmış, yedi kişi de hayatını kaybetmişti. O geçen süre zarfı ardından bugün e, Sakarya Adliyesi'nde ağır cezada e, yargılama başlıyor. üç gün sürecek olan yargılama, ilk hazırlık yargılaması bugün başlamış oldu. Bugün e, tüm sanıklar da adliyeye getirildi. Gördüğünüz gibi her tarafta emniyet tedbirleri var.
Hani e, enteresan bir ilk patlamanın ikinci patlamanın olduğu yer ormanın en yakın. Ormanın en yakın yer ve e, ormanlık alanda daha önce ormanlık alanda oradaki e, kerpiçlerin e, esnetildiğini ve o zaman yani
Tahliye.